Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Dostlar, beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün yine dağların zirvesine çıktım dostlar. Bakalım birlikte bugün yine gezeceğiz dostlar. Burası büyük bir tepe dostlar. Bu tepenin üstünde de çok e, enteresan taşlar var. Bunları birlikte gezeceğiz. Eski insanlardan kalan bir eser var mı? Eski insanlardan kalan bir iz var mı? Onlara birlikte bakacağız dostlar. Çok değişik kaya türleri var dostlar. Bunlardan birkaçını hemen hem gezelim hem de göstermeye çalışayım. Şurada bir kaya topluluğu var arkadaşlar. Tabi zamanla dağılmış, şöyle etrafına bir bakın. Hemen karşımızda bir kaya var arkadaşlar. Şöyle dikkatli baktığınızda çok değişik görüyor bir görüntü var. Yerde sel şeklinde kayalar var dostlar. Şöyle bir etrafını detaylısından birlikte gezelim. Burası yıkılmış bir yer gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar, şöyle etrafını şöyle bir göstereyim. Yıkılmış bir oda, yıkılmış bir mahzen gibi gözüküyor. Hemen önümüzde bir kayamız var. Şu baş kısmı sonradan eklenmiş gibi gözüküyor. Üstünde de çok e, değişik bir burç izi var. Şöyle bir görün arkadaşlar.
Şöyle küçük bir tepe dostlar. Ama büyük bir taş yığıntısı var etrafında. Hemen dibinde de bir kaya daha var. Onu da bir göstereyim. Şöyle de bir görüntüsü var. Çok müthiş bir yer. Büyük bir depe dostlar, biliyorsunuz ki eski insanlar böyle depe yerleri çok severlerdi. Bu gibi yerlere evlerini yaparlardı. Şöyle büyük bir çıkıntı dostlar. Bakın şöyle bir detaylısıyla uzaktan göstermeye çalışayım ki daha net görebilirsiniz. Ve şöyle de yerde bir değişik kare şeklinde bir kayamız var. Ve yanı başında daha değişik bir kaya türü dostlar. Şöyle de bir görüntüsü var. Şurada kesik bir bölüm var dostlar. Tabi bazı arkadaşlar bu doğaldır diye diyebilir. Arkadaşlar tabi doğal da olabilir ama biliyorsunuz ülkemizde binlerce medeniyet gelmiş geçmiş. İlle de böyle yerlerde bir şeyler mutlaka bir izleri vardır diye düşünüyorum. Hemen karşımızdaki kayanın şu alt yerine bir bakalım dostlar. Bakın hemen şurada bir üçgen şeklinde bir işaret var gibi gözüküyor. Evet, yolumuza devam edelim bakalım.
Başka neler görebileceğiz? Şöyle bir önümüzde büyük bir tepe daha var bu dağın zirvesinde. Çıkmaya çalışalım. Bakalım neler çıkacak önümüze. Hemen şu tepede bir dişyanga bir taş var gibi gözüküyor. Şu kayaları görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bunlar ne kadar doğal, ne kadar eskide kalan işaretler. Şöyle bir yakından görün. Ve değişik bir kaya türümüz daha ayrılmış. Değişik bir kaya. Şurada bir sabit bir kaya var. Onun altında da değişik bir giriş var gibi dostlar. Hemen şurayı bir uzaktan önce bir göstereyim. Üstündeki işaretleri önce bir görün, sonra alttaki yeri göstermeye çalışayım. Bakın dostlar. Şöyle bir yer var. Üstünde de çok değişik işaretler var. Bakın yakında göstermeye çalışayım. Ne kadar gözüküyor bilemiyorum ama şöyle değişik değişik doğal olmayacak kadar işaretler var. Şöyle de bir üstünde set yapılmış. Bakın. Şurada bir su döküldüğü zaman şöyle bir geleceği yer. Şurası arkadaşlar. Bakın. Müthiş. Şu taşın her tarafını ayrıntısıyla göstereyim. Bunlar ne kadar doğal, ne kadar insan eliyle yapılmış. Görün arkadaşlar. Evet. Yolumuza devam edelim bakalım. Şöyle bir yukarılara doğru çıkalım. Evet dostlar. Buralara çıktıkça daha değişik yerler çıkıyor. Burası tepede büyük bir tarla. Şöyle de bir etrafını göstereyim.
Evet arkadaşlar. Bugün de çıktım. Birlikte yine dağı taşı gezdik. Bazı kayalar göstermeye çalıştım. Elimde geldiği kadar da anlatmaya çalıştım. Tabi dostlar bunlar doğal da olabilir. Ee, olmayabilir. Amaç birlikte gezmek dostlar. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız, beğenip like atıp abone olursanız bu gibi doğayla iç içe videolarım devam edecek. Herkesten destek bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.